Abi ee, budama yapacağız. Evet, ilk başta eldivenlerimizi takıyoruz.
Hı.
Bu bir, bir yaşında e, Venüs cinsi e, cef köklü bir şeftalimiz.
Hı.
Makasımızı çıkaralım. Bunu şimdi şekil budaması yapacağım.
Galiba.
İlk önce etek dallarındaki şu kalınları alarak ağacımızın ağacımızın e, yükünü hafifletiyoruz. Şöyle iç kısımdakileri alıyoruz. Şöyle yandaki kalınları alarak ağacımızın kuvvetini kaçırmamak için buradan liderimizi sağlıyoruz. Daha sonra bu içerideki kılçıkları aralama yapıyoruz.
Yalnız rüzgar da dengeleri karıştırıyor ha.
Ya
Şöyle aralama yaparak
Hayır, ağaçların dengelerini
işe
şu şekilde
kaçırıyor.
Ha.
Baksana burada ya yatmış.
kalınları atıyoruz. Şuradan
Evet.
Dedim ya yatırmış da.
böldürerek
Aynı Karacabey gibi.
lider bölgelerin kuvvetini almaması için kılçıkları ee, gözümüz daha randımanlı ve sağlıklı şekilde büyümesi için yandaki kılçıkları atıyoruz.
Anladın mı? Karacabey gibi rüzgarı var buranın. Bak hep bu taraftan esiyor farkındasın.
Ağacımız şu an ee, uygun bir şekilde budadık. E, son kontrol yapıyoruz ağacımızda. Şu etektekileri alıyoruz. Ağacımızın etekleri kaldırarak. Ben şuradaki liderimizi de vurarak ağacımızı eşitliyoruz mesela liderleri. Şu an budamızı bitiriyoruz. Yapmış olduğumuz budama şekli goble şeklidir. İtalyan budama. Bir dahaki ağaca kadar görüşmek üzere.